Evet sevgili dostlar, uzun bir aradan sonra tekrar merhabalar. Sizinle uzun zamandır uzun bir video paylaşmamıştık. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi işte duvarlar yıkılmış, depremzedeyiz. A kümeslerimiz şurada ama giremiyoruz. Maalesef şu duvarların durumu bu. Şu arka taraflar şunlar, şurada da iki duvar vardı. Bunlar da gitmiş. Ee, evet şu anda artık yavaş yavaş başka yere bir kümesi taşımaya şey ediyoruz. Çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Şuradan ne kadar koparabilirsek kar olacak. Şöyle bir şey yapıyoruz. Önce sıvayı kaldırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buradan kurtarabilirsek birkaç tane sağlam kurtarmaya çalışıyoruz. Göründüğü gibi. Yani ondan sonra eksiğimiz neyse bakacağız. Tamamlayacağız. İşimiz çok. Allah sabırlar versin herkese. Cümlemize geçmiş olsun. Allah bir daha yaşatmasın. Şunlar da bizim depremzedeler. Şuradan görünüyor mu kızım? Civcivler falan. Yani anlayacağınız her şey karman çorman oldu. Birbirine girdi. Tekrar görüşmek dileğiyle inşallah. Provalardan, bilmem nelerde, güzel yavrulardan, güzel damızlıklardan sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Görüşürüz.